Herkese merhaba. Bu videoda Windows işletim sistemlerinde temp klasörünün içerisini nasıl temizleyebileceğimizi anlatacağım. Evet, işlem gayet kolay. Bu işlem için ilk olarak bilgisayarımda klavyeden Windows R tuşlarına birlikte basıyorum. Ya da bilgisayarımda arama bölümüne çalıştır yazıyorum. Çalıştır yazan yerin üstüne tıklıyorum. Evet, bu iki işlemde çalıştır ekranını açacaktır. Gelen kutucuğa yüzde temp yüzde yazıp tamam butonuna tıklıyorum. Evet, bu işlem temp klasörünün açılmasını sağlayacaktır. Şimdi benim temp klasörümün içerisi boş olarak gözüküyor. Çünkü ben yakın zamanda temizleme işlemi yaptım. Siz, sizde burada birçok dosya ve klasör gözükebilir. Bu klasörlerin hepsini silebilirsiniz. Bu işlem bilgisayarınızda herhangi bir soruna neden olmayacaktır. Burada geçici dosyalar tutulmaktadır. Bu dosyaları silmeniz herhangi bir soruna neden olmayacaktır. Silme işlemi için C T R L A tuşuna birlikte basıp daha sonra Delete tuşuna basmanız yeterli olacaktır. Bu işlemden sonra silme işlemi başlayacaktır. Burada bazı dosyaları sistem silemeyebilir. Bu şekilde bir uyarı verebilir size. Burada bunu tüm geçerli öğeler için yap seçeneğini seçip atla diyerek bu uyarıyı geçebilirsiniz. Evet, bu işlemden sonra temp klasörünün içerisindeki dosya ve klasörler silinmiş olacaktır. Ve bilgisayarınızın diskinde de belirli boyutta yer açılmış olacaktır. Evet, Windows işletim sistemlerinde temp klasörünün içerisini temizleme işlemi bu şekilde yapılabilmesi mümkündür. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.